Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizin adı kaybolan su deneyi. İlk önce süngerimizi suyun içine bandırıyoruz. Döndürüyoruz. İyice suyu emmesi için. Sonrasında fazladan suyu sıkıyoruz ve koyuyoruz. Diğer süngerimize de aynı işlemi uyguladıktan sonra sıkacağız. Şimdi fazladan suyu yeniden sıkıyoruz. Ve bir tane süngerimizi poşetin içine koyuyoruz. Ve bantlıyoruz. Bunu da buradan bantlayalım. Ve bir gece bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, bir gün beklettiğimiz poşetteki ve normal bekleyen süngerimizi karşılaştıracağız. Normal süngerimiz kurumuş. Diğer süngerimizi açıp bakalım. Bu süngerimiz ise hala ıslak. Suyu biraz aktı. Deneyimiz başarılı.